Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle çok korkunç, ürpertici bir challenge yapacağız. Ve bugün korkmama challenge. Uzun zamandır istiyordunuz, korkmama challenge yapacağım. Daha fazla challenge istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk defa izliyorsanız da mutlaka abone olun. Korkmayı seven bir insan değilim ama sizin için bu videoyu şimdi izleyeceğim. Hadi bakalım. Şu ana kadarki en korkunç 5 tane doğaüstü olay. Evet. Bu klipler YouTube'da bulunmuş daha önce ve en inandırıcı, en gerçek, en nasıl olduğu bilinmeyen kliplermiş ve hepsi de gerçekmiş. Bunun da altını çizerim. 5 numara. Orada birisi yürüyor. Orada birisi yürüyor. Eve bakıyorlar. Ses şu an full var ya. Ben bu sesi renderladıktan sonra şey olacak. Size daha az duyulacak ama ben yani şu an fullde dinliyorum şunu. Hatta biraz kısayım. Yemedi. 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 Yani içeride bir şey var diyor. Önden gidiyor geri zekalı. Işık tutmaya devam. Abi. Arkada da bir ürpertici tema var ya, yani insan korkuyor. Bir bebek gülüyor. What? İki arkadaş eski bir ev keşfediyorlar ve bazı sesler duyuyorlar. Neyden çıktığı belli olmayan sesleri takip ediyorlar. Ve ne buldularsa çok korkunç diyor. Bilmiyorum. Ben olsam videonun başına yazardım. Yani şeytandır, indir, iblistir gibi. İlginç. Orada bir şey göremiyorum ben. Orada bir şey göremiyorum. 4 numara. Evet, kendi evinde kaydı alıyor. Korktum. Kabul ediyorum, korktum. Açma, açma. Açma. Açma ya. Yerde bir şey yatıyor. Gitme abi, gerizekalı mısın çocuğum, sen niye gidiyorsun?
Açma bir daha. Kapının dibinde. Adım gibi eminim kapının dibinde. Kapının dibinde. Abi gitme. Harbi diyorum tırstım şu anda. Ciddiyim yeter. Ananı sikim geliyor. Geliyor. Vallahi geliyor. Şunlara bakar mısınız? Nasıl diken diken oldu? Hala diken diken oluyor. Kamera. Kamerayla bana odaklanamıyor. Evet, babası ve küçük bir kız. Ne kadar korkunç olabilir. Kız bir şey gördüğünü iddia etti şimdi. Gel benimle diyor, korkma diyor. Işık gitti. Işık gitti, geliyor. Hiç de here we go değil yani. Kız yok. Kız yok. Kız yok. Kız yok. Kızdan niye ses çıkmıyor? Aha orada. Vallahi billahi merdivenin kenarından çıkacak, adım gibi eminim. Bismillah. Bismillah. Kızın şaka yaptığını sanıyor. Kızı aldılar, yanına götürdüler. Açma. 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 Ne Miranası ne Miryanası. Kapıdan çıkacak. Arkasında. Arkasında, bu sefer arkasında. Adım gibi eminim arkasında. Kızın topunu attı. Korkuyorum şu an. O kız değil. Adım gibi eminim o kız değil. Gitme. Abi sesi duydunuz mu?
Komik misin lan sen gerizekalı? Saklambaç oynuyorlar kızıyla. Ve işin garip yanı o topu kız saklanıyorsa kim attı? Hayali bir arkadaşıyla birlikte oynuyormuş. Ha şurada. Gördünüz mü? Mouse'la gösteriyorum. Tüylerim diken diken olmaya devam ediyor. Teşekkür ederim. Böyle salakça ve korkunçça bir challenge'ı bana yaptırdığınız için. Cidden şu an korkuyorum. Korkmayı seven bir insan değilim bu arada. Altını çizerim. Özellikle bu evlerde kamera tutarak dolaşıyorlar. Aha gene böyle bir klip. Yapma. Kalabalıklar bu sefer. İçeriden ses geliyor. Tıslama sesini bir tek ben mi duyuyorum? Full ses olduğu için. Yani yarım ses diyelim. Wired Whisper. Fısıldıyor. Bu videonun real olduğuna inanmıyorum. Bu video kurgulanmış. Kestiler. Bak sesi fullledi. Bir şey fısıldamaya devam ediyor. Abi gözü gördünüz mü? Bir dakika. Bir dakika, gözü gördünüz mü? Gözü gördünüz mü? Pray for me. Pray for me. Pray for me neydi? Pray for me. Pray. Ya abi Fransa saldırısından sonra kullanıyorlardı. Ya creepy yani. Creepy cidden de creepy, korkutucu. Ananı sikeyim. Önünde. Tamam. Bana bunu açıklayın. Şimdi madem ki böyle bir şey var ve bu adam klibi çekti. Ve daha sonrasında kameraya kaydettikten sonra bu yaratık veya canavar denilen şey buna saldırdı. Peki bu klip nasıl yüklendi? Bana bunu açıklayabilir misiniz? Kendi kendine mi yüklendi?
Korktum. Kabul etmek gerekiyor. Ya zaten şu yüz, böyle bir yüz karanlıkta görseniz kim olursa olsun korkarsınız. Neyse, neyse. Devam. I will often wake. Gece tam çeviremedim ama kapı mafı ne açılmış? Kapının açık olduğunu görmüş. Ve bütün gece kapatmıştık falan filan. I set the camera, find out it almost always open. Neden tüm gece neredeyse açıktı diyor. Ve saat 5'te kaydetmeye başlamış. Yo, gece 11'den sabah 5'e kadar kaydetmiş. Hadi bakalım. Ocağın 12'si. Tamam, yeterli. Vallahi billahi yeterli. Ben şunu gördüğüm an benim için bitmiştir bu klip. Artık sessiz alıyorum. Yani cidden lan sussana. Heh. Yani benim için ciddi anlamda bende korku konusunda sıkıntılar var. Benim korku eşiğim çok büyük. Küçükken beni hep babam korkutuyordu. Ama size ayıp olmasın. Hafif bir şey açıyorum. 14 Ocak saat 12'de, gece 12'de tekrar kayda almışlar. Kapıyı açacak şey arkada. Kamera oynadı. Bana açıklayın, kamera oynadı. Son klip de bugün. Allah Allah, şansa bak. İki gece kapı kendi kendine açılıyor. Üçüncü de böyle. Ve daha da yakın. Daha da yakın çekim. Bu video kurgu değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Ama dinlemek istemiyorum. Hayır. Dinlemek istemiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle o kapı açıldıktan sonra birisi çıkacak, üstüne atlayacak. Bu sefer neden kapı tam açıldı? Ha?
Bu sefer neden kapı tam açıldı? Bana bunu birisi açıklayabilir mi acaba? Şimdi evim satılıkta diyor. Allah Allah. Son klipte birisi kapının açılmasından şikayetçiymiş. Ve sürekli kapı açılıyormuş. Kimin açtığı da belli değil yani. Allah Allah. Ya bak gene <laughs> taktığım yerde. Evet, bu video bu kadarmış. Neyse. Tamam o zaman gençler, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana böyle korkunç challenge'lar vermeyin. Mümkünse komik, gülmeli, eğlenceli, iğrenmeli de olabilir ama korku challenge'ı lütfen <laughs> vermeyin. Ama bu video eğer çok sevilirse belki ikincisini yapabilirim. Neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda çıkan sosyal medya adreslerimden beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.